Evet sevgili arkadaşlar, üçüncü ünitemize ya istiklal ya ölüm ünitemize, yani milli bir destan yazacağımız üçüncü ünitemize başlayacağız. Bu videomuzda Kurtuluş Savaşı'nı şöyle bir genel olarak değerlendirip özellikle Doğu cephesini anlatacağız. Sizler de defterinizin sayfa yüz otuz beş ile birlikte takip edebilirsiniz. Bu arada anahtar kavramları ben geçiyorum ama siz bence geçmeyin. Anahtar kavramları da şöyle bir gözden geçirmenizi tavsiye ediyorum. Evet değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere milli mücadele dönemini bir görselle başlatmışız. Bu görselden bir şeyleri anlamanızı özellikle istiyorum. Bakın değerli arkadaşlar, görselde Mustafa Kemal'i görüyoruz. Demek ki milli mücadelenin, milli mücadelenin liderliğini Mustafa Kemal yapacak. Mustafa Kemal'in bu savaşta lider olmasının en büyük sebebi ise Çanakkale Savaşları'nda elde ettiği başarıdır. Bunu daha önce Birinci Dünya Savaşı'nda cepheler döneminde öğrenmiştik. Peki burada dikkat ederseniz Türk bayraklarını, Türk bayraklarını yani bizim bağımsızlık sembolümüzü, sembollerimizi görüyoruz. O halde bizim milli mücadelede, Kurtuluş Savaşı'nda tek bir amacımız var, o da bağımsızlığımızı kazanmaktır. Sonra burada hayvan gücünden, efendim e, öküzlerimizin, mandalarımızın, ineklerimizin gücünden yararlandığımızı görürken bir de burada kadınlarımızın ve küçük yaştaki çocuklarımızın da bu mücadeleye ortak olduğunu görüyoruz. O halde Kurtuluş Savaşı bir fedakarlık öyküsüdür. Yani Kurtuluş Savaşı öyle yüksek teknoloji silahları ile kazanılmış bir savaş asla değildir. Ve bu mücadele sadece cephede savaşan askerlerin de kazandığı bir savaş değildir. Cephe gerisinde özellikle kadınlarımızın, yaşlılarımızın, çocuklarımızın da bu mücadeleye ortak olduğunu biz biliyoruz. Cepheye cephane taşınmasında ya da askerimizin ihtiyacı olan birçok şeyin tedarik edilmesinde bu cephe gerisi önemli işler başardı. Evet, Kurtuluş Savaşı'mızda değerli arkadaşlar amacımızı bir de buradan tekrar edelim. Amaç misak-ı milliye dayanarak vatanımızın bütünlüğünü, milletimizin bağımsızlığını kurtarmak ya da bunu gerçekleştirmektir. O halde özetle söylersem Kurtuluş Savaşı'nın temel bir hedefi vardır. O da misak-ı milliyi gerçekleştirmektir. Ve biz bu savaşta üç tane cephe biliyoruz. Dikkat et, Birinci Dünya Savaşı'nda taarruz, savunma, yardım gibi üç tane cephe vardı. Kurtuluş Savaşı'nda böyle bir cepheleşme yok. Savaşların yaşandığı yöne göre Doğu, Batı ve Güney olmak üzere üç tane cephe görüyoruz. Doğu'da Ermenilere karşı savaşacağız. Ermenilere karşı Kazım Karabekir önderliğinde on beşinci Kolordumuz mücadele edecek. Yani burada dikkat ederseniz bir ordumuz var. Düzenli bir orduyla mücadele edeceğiz. Ha sen diyeceksin ki öğretmenim, hani Osmanlı orduları Mondros Ateşkesi'yle dağıtılmamış mıydı? Dağıtılmıştı. Ancak Kazım Karabekir Paşa dağıtmamıştı, saklamıştı ve işte vatansever Kazım Karabekir Paşa milli mücadeleye böylece çok önemli, çok ciddi bir destek sağlayacak. Ve Kazım Karabekir Paşa bu cephede Ermenilere karşı galip gelecek. Böylece T B M M Doğu cephesinde ilk askeri başarısını kazanmış olacak. Ve bu cephe bin dokuz yüz yirmide imzalanan Gümrü Antlaşması ile kapanmıştır. Gümrü Antlaşması ise Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin imzaladığı ilk anlaşmadır. O halde T B M M hem ilk askeri başarısını hem de ilk siyasi başarısını Doğu cephesinde kazanmıştır, unutma. Güney cephesine gelince, biz Güney cephesinde Fransızlara karşı savaşacağız ancak şunu da söyleyelim. Fransa burada Suriye'den getirdiği Ermenileri de kullanacak. Yani biz Güney cephesinde hem Fransızlara hem de Ermenilere karşı mücadele edeceğiz. Unutma, dikkat dikkat, çok önemli bir bilgi. Güney cephesinde düzenli bir ordu yoktur. Güney cephesinde Kuvayi Milliye birlikleriyle, yani halkın gayretleriyle mücadele edilmiştir. Bu nedenle sevgili arkadaşlar biz Güney cephesindeki mücadeleye gayri nizami harp diyoruz. Bakınız, harp savaş demektir. Savaşlar nizami ya da gayri nizami harp olarak değerlendirilebilir. Eğer düzenli ordularla savaşıyorsanız buna nizami savaş denir. Örneğin Doğu cephesi gibi. Eğer düzensiz birliklerle mücadele ediyorsanız, ki Güney cephesindeki mücadele böyledir. Hatta hatırlayın, çok öncesinde Trablusgarp Savaşı'nda öğrenmiştik. Trablusgarp Savaşı'nda da yerli halk İtalyanlara karşı savaşmıştı. Demek ki Trablusgarp Savaşı da Kurtuluş Savaşı'nın o Güney cephesindeki mücadelede gayri nizami, yani düzensiz birliklerle gerçekleşen savaş türüne örnek gösterilebilir. Ve Güney cephesi bin dokuz yüz yirmi birde Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra Fransa ile imzalanan Ankara Antlaşması ile kapanmıştır. Geliyoruz milli mücadelenin en çetin mücadelesinin yaşandığı, en önemli savaşların yaşandığı cepheye, yani Batı cephesine. Burada Yunanistan'a karşı savaşacağız. Yunanistan'a karşı önce Kuvayi Milliye Birlikleriyle mücadele etsek de bunun çare olmadığını görerek düzenli ordu kuracağız ve sonrasında birinci İnönü, ikinci İnönü, Kütahya Eskişehir, Sakarya ve Büyük Taarruz gibi savaşlar gerçekleşecek.
Kütahya Eskişehir hariç bütün savaşları kazanacağız ve en son bin dokuz yüz yirmi ikide Mudanya Ateşkes Antlaşması imzalanacak ve Batı cephesi kapanacaktır. Zaten Batı cephesinin kapanmasıyla, öyle değil mi? Doğu kapanmıştı, Güney kapanmıştı, tek bir cephe kalmıştı Batı. Mudanya Ateşkesi ile Batı cephesi de kapanınca milli mücadelenin askeri safhası artık sona ermiş ve diplomatik safhası başlayacaktır. O halde ilk kapanan cephe Doğu, ikinci kapanan cephe Güney ve son kapanan cephe Batı cephesi olmuştur. Harita üzerinde de değerli arkadaşlar bakın Ermenilere karşı Doğu cephesini, Fransızlara karşı Güney cephesini, Yunanistan'a karşı Batı cephesini görüyorsunuz. Şimdi gelin Doğu cephesini biraz daha şöyle bir içine girelim. Doğu cephesinde düşmanımız dediğimiz gibi Ermenilerdir. Ermenilere karşı on beşinci Kolordumuz mücadele edecek. Yani Osmanlı'dan kalan saklanmış bir orduyla burada savaşacağız. Ama unutma, bu Osmanlı'nın Kurtuluş Savaşı'na destek verdiği anlamına gelmez. Böyle bir şey yok. Sadece bu ordu Osmanlı ordusu idi. Osmanlı'dan kalan bir orduydu, bu kadar. Komutanımız Kazım Karabekir Paşa'dır. Doğu Cephesi komutanı ve bu cephe Gümrü Antlaşması'yla kapanacak. Doğu cephesinde Ermenilere karşı bunu söyledik. Doğu cephesinin kazanılması unutmayın T B M M'nin ilk askeri zaferidir. Gümrü Antlaşması ile kapanmıştır ve milli mücadelede kapanan ilk cephe Doğu cephesidir. Haritadan da bunu görüyoruz. Bir de şurayı bir hadi gelin değerlendirelim. Birinci Dünya Savaşı'nda Doğu Anadolu'yu işgal eden Ruslar Bolşevik ihtilalinden sonra işgal ettikleri yerlerden çekilmiş. Bu sırada Kafkasya'da bağımsız bir devlet kuran Ermeniler bin dokuz yüz on sekizde Birinci Dünya Savaşı'ndan hemen sonra bu bölgede devlet kuran Ermeniler Doğu Anadolu'yu işgal etmek için harekete geçmiş. Bunun karşısında Kazım Karabekir taarruza geçiyor. Demek ki Kazım Karabekir durduğu yerde Ermenilere saldırmıyor. Ermeni işgallerine karşı harekete geçiyor. O halde bu Doğu cephesinin açılmasında Ermeni, e, hareketleri, Ermeni işgalleri etkili olmuştur. Türk birlikleri on beşinci Kolordu Komutanlığımız başarılı bir harekat gerçekleştiriyor ve Gümrü Antlaşması'yla Doğu cephesi kapanıyor. Peki Gümrü Antlaşması'nda, Gümrü Antlaşması'nda ne var? Hadi gelin bir de buna bakalım. Doğu cephesi Gümrü'yle kapandı. Doğru. Ermenistan T B M M'yi tanıyan ilk devlet oldu. Bu arada Misak-ı Milli'yi tanımak demek T B M M'yi tanımak demektir. Bunu unutma. Ermenistan bakın T B M M ile oturuyor, bir anlaşma imzalıyor.
Burada anlaşma imzalamak, diplomatik bir e, görüşmeye katılmak, e, tanımak demektir. O halde burada Ermenistan tanıyandır. Ermenistan tanıyandır. T B M M ise tanınandır. O halde T B M M'nin varlığını tanıyan ilk devlet Ermenistan olacak. Dikkat et. Misak-ı Milli'nin bir kısmı gerçekleşmiştir. Bu cümle önemli. Bakın, Gümrü Anlaşması'yla Misak-ı Milli gerçekleşti diyemeyiz. Hatta ben size bir ipucu vereyim. Misak-ı Milli bugün dahil hiçbir zaman yüzde yüz gerçekleşmedi. O halde herhangi bir soruda seçeneğe bakarsanız Misak-ı Milli gerçekleşti, Misak-ı Milli başarıya ulaştı derlerse bu çok yanlıştır. Çünkü Misak-ı Milli hiçbir zaman tam olarak gerçekleşmedi. O zaman biz Gümrü Anlaşması'yla Misak-ı Milli'nin sadece bir kısmı gerçekleşti diyebiliriz. Çünkü Kars, Sarıkamış, Gümrü ve çevresini Ermeniler boşaltıyor ve T B M M'ye bırakıyor. İşte bundan dolayı bir kısmı Misak-ı Milli'nin gerçekleşti diyebiliriz. Bu başarı T B M M adına bir başarıdır ve bir antlaşma olduğu için buna biz siyasi başarı diyeceğiz. T B M M tarihinde ilk kez bir anlaşma imzalamış. Böylece T B M M'yi tanınmış. Zaten bunu da söylemiş idik. Bir de son olarak şu madde yoruma bakacağım. Gümrü Anlaşması'nın birinci maddesi. Türk-Ermeni Savaşı sona erecektir. E, Türk-Ermeni Savaşı hangi cephede? Doğu. E, o zaman arkadaşlar Doğu cephesi kapanmıştır diyebiliriz. iki. Türk-Ermeni sınırı Aras Nehri Çıldır Gölü hattına kadar uzanacak. Yani böylece Türkiye'nin doğu sınırı şekillenmeye başlamıştır. Burada da dikkatli olmanız gerekiyor. Doğu sınırı Gümrü Anlaşması ile kesinleşti derlerse bu çok yanlış bir ifadedir. Doğu sınırı şekillenmeye başlamıştır. Türkiye'nin doğu sınırı Kars Antlaşması ile kesinleşecek. Onu da daha sonra anlatacağım. Ama kurban olayım. Bak yalvarıyorum, burayı lütfen kaçırmayın. Gümrü Anlaşması ile Türkiye'nin doğu sınırı şekillenmeye başladı. Türkiye'nin doğu sınırı kesinleşti diyemeyiz. Bunu lütfen unutmayın. Şöyle yıldızda atalım. Kars ve çevresi T B M M'ye verilecek. O zaman Misak-ı Milli'nin bir kısmı gerçekleşmiştir. Bak burada da dikkatli ol. Misak-ı Milli gerçekleşmiştir diyemeyiz. Bir kısmı gerçekleşmiştir diyebiliriz. Ermenistan Sevr'i tanımayacağını kabul etmiştir. Böylece Ermenistan Sevr Antlaşması'nda kendisine vaat edilen yerlerden vazgeçmiş oluyor. Yani Sevr'i tanımayacak olması Ermenilerin Anadolu'daki isteklerinden vazgeçtiği anlamına gelir. Ve beş. Ermenistan Türkiye'ye karşı hiçbir düşmanca harekette bulunmayacaktır maddesi yer almış. Böylece Ermenistan T B M M'nin varlığını tanımış, kabul etmiştir. Evet sevgili çocuklar, bu videomuzda Kurtuluş Savaşı'na bir giriş yaparak Doğu cephesini Gümrü Antlaşması dahil tamamlamış olduk. Bir sonraki videomuzda ise Güney cephesiyle yolumuza devam edeceğiz. Bir de şu unutmuyorum bölümüne bakmak istiyorum son olarak. Gümrü Antlaşması Gürcistan ve Sovyet Rusya ile olumlu ilişkilerin kurulmasına etkili olmuştur. Çünkü o tarihlerde Sovyet hükümetlerinden biriydi Ermeni hükümeti, Gürcistan hükümeti de öyleydi. Dolayısıyla bu bizim Ermeni problemini çözmüş olmamız özellikle Gürcistan ve Sovyet Rusya ile ilişkilerimizde olumlu etkilemiştir. Bu arada Doğu cephesi kapandı ama Batı ve Güney cephesindeki mücadele hala devam ediyor. Biz Doğu cephesindeki birliklerimizin bir kısmını Batı cephesine, bir kısmını Güney cephesine göndereceğiz. Destek vereceğiz ki oralarda güçlensin. O halde Doğu cephesinin kapanması milli mücadelenin diğer iki cephesinin de güçlenmesine katkı sağlamıştır.